AYHAN ÇELİK kimdir? 1964 yılında Yerköy Çakırlar Köyü'nde doğdu. İlkokulu Çakırlar Köyü'nde, ortaokulu İmam Hatip, daha sonra Ziraat Meslek Lisesi, 1980'de Yerköy Ticaret Lisesi, 1988, 1990 yılında Ankara Üniversitesi Kırıkkale Meslek Yüksekokulu İşletme mezunudur. 1987 yılında Çelikler Petrol İstasyonu, 1990'da yatırım teşvik belgesi alarak Çelikler Gıda Sanayi Ticaret Sanayi Anonim Şirketi'ni kurarak Yerköy ilçemize 100 ton kapasiteli ayçiçek yağı fabrikası kurmuştur. 1995 yılında Çelikler Süper Yem Ticaret Sanayi Anonim Şirketi'ni kurarak Çelikler Süper Yem Fabrikası'nı faaliyete geçirmiştir. 1996 yılında özelleştirme ihalesinden Köyteks Anonim Şirketi'ne ait tekstil fabrikasını alarak Çelikler Tekstil Fabrikası'nı kurmuştur. Daha sonra özelleştirmeye ait olan 1300 dönüm araziyi alarak çiftçilik ve sanayi tesisleri kurmak için şirket bünyesine almıştır. 2005 yılında madeni yağ fabrikası kurmuştur. İlçe ekonomisine katkı sağlamak için 500 kişi istihdam sağlayacak tesisler mevcuttur. 1992'de Yerköy Ticaret Borsası'nın kuruluşunun bakanlık izni alarak faaliyete geçirmiş olup 1994 yılında 167 dönüm Ankara Asfaltı 8. kilometresinde yer almış bulunup üzerine 34.000 metrekare inşaat ruhsatı alınarak buğday pazarı, canlı hayvan pazarı, soğuk hava deposu, borsa idare binası bulunan üyeler için bürolar projesi çizilmiştir. Mevcut arsa üzerine 37 dükkan, 80 tonluk tır kantarı, satış salonu, laboratuvar, buğday eleme selektörü, 50 tonluk kantar, Delice Irmağı'nın üzerine köprünün yapılması. Et Balık Kurumu'nun tesisinin Yerköy'e Meslek Yüksekokulu yaptırmak üzere Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile işbirliği yapılarak Kaymakamlık Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne devri sağlanmıştır. Görev aldığı dönemde okullarımızın eğitime katkı sağlanması için her yıl 1500 kişiye kırtasiye yardımı yapılması, Ramazan ayında 1500 kişiye gıda yardımı yapılması, 600 üniversite öğrencisine karşılıksız burs sağlanması, ilçemizin tanıtılmasıyla 5000 CD ve broşür basılarak Türkiye genelinde resmi kurum ve sivil odalara dağıtımı sağlanmıştır. Çeşitli televizyon kanallarında Yerköy tanıtımı için programlar yapılması sağlanmıştır. Almış olduğu görevler: 1990, Çelikler Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı. 1990, Yerköy Ticaret Sanayi Odası Üyeliği. 1992, Yerköy Ticaret Borsası Meclis Başkanlığı. 1994, 2004 Yerköy Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı. 1994, 2004 Türkiye Odalar Borsalar Birliği Genel Kurul Delegesi. 2001, Yozgat Spor Genel Sekreterliği. 2001, Ankara Ticaret Odası Üyeliği. 2005, Yozgat Genç Sanayi İş Adamlar Derneği Başkanlığı.
2010-2014 Oran Kalkınma Ajans Kurulu üyeliği. AK Parti Yerköy Belediye Başkanı aday adayı Ayhan Çelik, ilçede ucuz su, ucuz ekmek ve yeni doğan çocuklarımıza ücretsiz süt temin edecektir. Yerköy ilçemize Ziraat Lisesi ve aynı zamanda Ziraat Fakültesi için girişimler yapacaktır. Ayhan Çelik ilçemizin yeraltı kaynağı olan sıcak suyu turizmle birleştirerek termal tesisler kuracaktır. Yerköy sadece tarım ve hayvancılık değil aynı zamanda termal turizm ilçesi olacaktır. Göç veren bir Yerköy değil göç alan bir Yerköy olacağız. Yaşanabilir bir Yerköy için sanayici iş insanı Ayhan Çelik AK Parti Yerköy Belediye Başkanı aday adayı.